Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere Akbük'te merkeze çok yakın bir mesafede e, güzel bir portföy tanıtımı yapacağım. Ama öncelikli olarak lütfen YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki abone tuşuna basmayı unutmayın. Instagram sayfamızın da linki yine aşağıda açıklama kısmında olacaktır. Arkamda gördüğünüz portföyün tanıtımını yapacağız. İki tane dükkanımız var. doksan metrekare ve depolu dükkanımızdır. Geniş bir depo hacmi vardır. Aynı zamanda üst kısmında da yüz elli metrekare çatı dubleks olmak üzere üç artı bir iki tane dairemiz mevcut. Bir dairemizi biz örnek olarak size şu anda bu videoda gösterim sağlayacağız. Herhangi bir durumda fiyat ve satış teklifleri için vesaire gibi durumlarda lütfen bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bulunduğumuz konum çok önemli. Hemen yüz metre sağ tarafımızda sağlık ocağımız mevcut. Hemen yüz metre aşağımızda sahil kısmımız, merkez kısmımız mevcut. Burası bizim ana cadde bölümümüz. Ticari ve konut vasfında zaten aynı zamanda bu portföyümüz. üç yüz altmış dört metrekare arsa e, arsamız mevcut burada. Hemen karşımızda A yüz birimiz, şokumuz ve burada yapılmış olan mini bir alışveriş merkezimiz, merkezimiz mevcut. Bu ana cadde e, havalimanına doğru giden, Bodrum Havalimanı'na giden, dağ arasına giden yola e, çıkmakta aynı zamanda. Burası bizim Akbük'teki ana caddeden sonraki ikinci ana caddemizdir. Şöyle yavaş yavaş içeriye doğru yönlenelim. Dükkanlarımız bu tarafa, ana cadde kısmına bakmaktadır. Dairelerimiz de hemen bu kısımda girişi mevcut. Dairelerimize çıkış kısmımız buradan. Herhangi bir şekilde dükkan kısmından çıkmıyorsunuz. Mahremiyet çok önemli. Hemen şöyle ilerliyorum. Buraya güzel bir e, arabanız, hatta iki araba sığacak şekilde bir alanımız da var burada. Geniş bir alanımız var. Hemen bu kısımdan doğru ben evime ilerliyorum.
Apartman tarzında yapılmış Merve sanki bu.
Evet, apartman tarzında yapılmış. Alt kısımlar dükkan, üst kısım daire. Şöyle devam ediyorum. Daire kapıları da zaten şu şekilde yan yanadır. Hemen dairemize giriş yapacağız. Dairemizin hemen giriş kısmında bizi geniş bir hol alanı karşılıyor ve burada da güzel bir portmanto detayı yapılmış. Hemen şöyle kapının arkasından doğru size de göstereyim. Ee, evin şu anki durumu ve e, duvar dekorasyonları şöyle dikkatlice bir bakmanızı istiyorum. Herhangi bir masrafı vesairesi yok. Şöyle bir eşya dizilimine de bakalım. Ne nasıl sığacak onu da görmüş olursunuz. Mesela klimamız vesaire burada da mevcut. Buradan da güzel bir oda, şey balkon kısmına çıkıyoruz. Odadan balkona çıkıyoruz. Deniz manzarasını burada görmekteyiz.
Hemen bu kısmında. Bakın burası dediğim ana cadde zaten. BİM, karşıdaki alışveriş merkezi. Yine drone görüntülerinde ben size ekrana getirmiş olacağım ama bu şekilde de evet, evet, evet komple satış aslında e, istiyoruz burası için.
Tema komple satış Merve. Binanın komple satımı.
Tabii ki satış ve tekliflere de yine açığız. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen arkadaki A yüz bir'i de gösterelim. Balkon kısmından çıkmadan önce nereye ne kadar yakın olduğumuzu. Aynı zamanda hemen sağ kısmında da ilkokulumuz mevcut. Yani buraya alan herhangi bir aile çok rahat bir şekilde araç kullanmadan bu evde konaklama sağlayabilir. Biz üst katımıza çıkmadan birinci odamızı gezdik. Şöyle ikinci odamıza geçelim. Burayı salon olarak değerlendirmişler. Güzel bir kullanımı olmuş. Güzel bir takım sığmış buraya da. Geniş bir koltuk takımımız var. Buradan da yine balkon kısmına çıkılıyor. Aynı çıktığımız balkona. Şöyle hemen tekrardan ana holümüze doğru çıkmak istiyorum. Ana holümüzde de alafranga bir tuvalet yapılmış bu kısmında. Hemen burada da merdiven altında bir çamaşır makinesi olarak konulmuş, değerlendirilmiş. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yusuf Bey merdivenlerden şöyle yukarıya doğru gönderiyorum. Arkasından da ben geliyorum. Basamak aydınlatmaları yapılmış. Evin dediğim gibi herhangi bir masrafı yok. Evimizin çatı dubleks olan üst kısmına çıktık ama burada dubleks olması bizi rahatsız etmiyor. Yüksek tavanımız mevcut. Hemen ana yatak odası olarak yapılmış olan yatak odama giriyorum. Gayet geniş bir kullanım alanım var. Çift kişilik bir yatağım var. Hemen bu kısımda bir gardırobum var. Makyaj aynam var. Buradan da balkonuma çıkıyorum. Buraya da güzel cam mekanla bir balkon yapılmış. Gayet kullanışlı. Hemen şöyle diğer odalarıma doğru ilerlemek istiyorum. İkinci katımın geniş bir lavabo bölümü var. Şu şekilde. Gayet tasarımı da çok hoş olmuş. Aynı zamanda geniş bir duşluk alanımız var. Dediğimiz gibi ne banyolarda ne evin içerisinde herhangi bir masraf yok. Bavulunuzu alacaksınız, geleceksiniz, bu evde konaklayacaksınız. Evimizin şu anda en büyük alanındayız. Hem mutfak hem de salon olarak kullanılmış. Daha tasarım bir şey yapılmak istenmiş burada. Şark köşesi mantığı yapılmış. Çok da tatlı olmuş. Hem dağ manzaralı hem de bu şekilde deniz manzarasını görmektesiniz. Aynı zamanda okula çok yakınsınız. Eğer ki e, çocuklarınız varsa da ilkokula buraya gönderip burada da çocuklarınıza bakabilirsiniz. Çok net bir şekilde gözüküyor ilkokul ve deniz de aynı şekilde çok net bir şekilde gözüküyor.
Şimdi şöyle bir mutfağıma da bakayım aynı zamanda. Gri tonları hakim, antrasit tonları hakim. Güzel büyük bir buzdolabı mesela buraya konulmuş. Alanı daraltmamış. Bulaşık makinesi, fırın, ankastre set, her şey mümkün. Hatta şu mutfak camından bile çok güzel bir deniz manzarasını görüyorsunuz. Bulaşık yıkarken bile gayet keyifli. Gösterelim orayı da hemen. Çok güzel bir manzaramız mevcut. Geniş bir alanımız var burada zaten. Bunu da gördünüz. Televizyon konulmuş, masa konulmuş, klimamız var. Bakın burası çatı dubleks olan kısım ama kesinlikle benim boyum bir yetmiş, tavana kesinlikle değmiyorum. Gayet güzel. Evin kullanımı gerçekten çok güzel. Yine, yine diğer daire de bu şekilde olduğu için örnek olarak size burayı gezdirmek istedik. Ama hepsine arsa tamamında olanlara bakarsak iki dükkan ve iki dairemiz burada mevcut. Yine dediğim gibi e, satış teklifleri eğer ki vermek istiyorsanız aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Alt katımıza dükkan bölümüne inelim, orada vedalaşalım. Dairemizin turunu tamamladık. Şimdi arsamızın olduğu kısmında bakın şuradan geçtik, dairemizi orada gördük. Şimdi arsamızın cadde tarafına bakan iki dükkanı size şöyle bir dışarıdan göstermek istiyorum. İki yan yana bu şekilde dükkan, köşe dükkanları aynı zamanda. Hemen ilkokulun yanında e, dört yol ağzında olan bir dükkan. Merkezde, Akbük'ün merkezinde kaçırılmayacak fırsat diyoruz. Tekliflerinizi bekliyoruz. Buradaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.